21 Mart Türk dünyası ülkelerinin bayramı olarak kutlanıyor. Aslında bir Türk bayramı, baharın geldiğinin habercisi. Mevcut belediyelerle bu konunun altyapısını da yaptık. Bundan sonraki yıllarda bayram olarak Trabzon'da da kutlayacağız. Nevruz'da İranlılar bunu güzel kutluyorlar ve tatil olarak da diğer ülkelere gidiyor. Özellikle de Türkiye'ye geliyorlar. Karayoluyla geldikleri için Van ağırlıklı geliyorlar. Biz de onların Trabzon'a gelmeleri yönünde gayret ettik. Epey de bir sonuç aldık. Çok memnunlar. Geliyorlar, haber alıyoruz, konsolosluktan haber alıyoruz. Geçmiş yıllara göre daha iyi katılım var ki biz kendi sınır kapımızda, Türkiye tarafında daha güzel hizmet verebilmek amacıyla yeni bir tadilat yapıyoruz. Geliştiriyoruz kapıyı. Bu yıl Nevruz tatili 2 hafta, arkasından da Ramazan Bayramı tatili olacağı için 3 hafta misafirler burada kalabilecek bir süreleri de var. Bu yıl inşallah sürenin de uzun olması vesilesiyle bölgemize katkıları daha fazla olacaktır.
İranlılara biz özellikle Trabzon olarak sunduğumuz şeyler tabii ki doğa öncelikli. Her şeyin bulunması, yani bir turizm şehri, bir de ciddi bir şekilde otel konforu mevcut. Yani şu otel konforunu şu anda çoğu yerde bulamazsınız. Yani gerçekten Trabzon otel anlamında çok çok iyi. Hizmet anlamında gerçekten o anlamda iyi. Gezilebilecek mekanlar, destinasyonlar olabildiğince iyi. O yüzden onların da çok çok dikkatini çekiyor. Özellikle zaten fuardaki ilgi bunu gösterdi.
Şu anda zaten şu çarşıda gezdiğiniz zaman deniz kenarında, çarşıda, her tarafta bunları zaten görebiliyorsunuz. Fakat bu sene yoğun, yani bir önceki senelerin daha fazla araçla geliniyordu. Şu anda otobüs olarak, yani tur olarak gelmeleri yoğunlaşmış durumda. Bizim Trabzon ve Tahran seferlerini başlatmamız gerekiyor. Bu bizim için ciddi bir potansiyel var. Değerlendirebilecek bir durum var. İki istekli ülke var. Çözülmesi gereken bürokratik işlemler var. Açıkçası biz Trabzon ticareti olarak, turizmcisi olarak biz bunları istiyoruz.
فاطمه قبادی ام، از شهر ساری اومدم. 3 روز باتومی بودیم، امروز هم اومدیم Trabzon.
متوجه شدم. Başa şey diyor ki İran'dan Sari şehrinden geldim. Adı Elham Ghobadi. Batum'dan geliyorlar. 3 gün oradaymışlar. Şimdi 3 gün Trabzon'a kalacaklar.
من شنیده بودم که Trabzon عروس ترکیه است، به همین خاطر.
Trabzon'un güzelliği için gelmişler. Uzungöl için gelmişler. Çok güzel gezilecek yerler var. O yüzden Trabzon'u seçmişler bu Nevruz. تا حالا اومدی Trabzon؟
نه، اولین بارمه.
اولین بارش، birinci kez geliyor. کجای Trabzon واسه جذابه که ببینیم؟
اوزونگول.
Uzungöl'ü çok merak ediyorum diyor. چند روز اینجا میمونید؟
4 روز، 3 شب و 4.
4 gün buradayız diyor.